Hangi baskılar, hangi zorbalıklarla karşı karşıya geldiklerini gençlerimiz burada çok net bir şekilde görebilecek. Ziyaretçiler iki büyük şahsiyetin hak ve özgürlük mücadelesinde iki anıt ismin tüm zorluklara rağmen neleri başarabildiğini, dikenli yollarda nasıl cesurca yürüyebildiklerini çok yakından müşahede edecek. Bu vesileyle eserleriyle, fikirleriyle, yaşantısıyla, hepsinden de öte zor zamanda sergilediği dik ve dirayetli duruşuyla başta şahsım ve kıymetli eşim Emine Erdoğan dahil milyonlarca insanın hayatına dokunan Şule Yüksel Şenler hanfendi rahmetle, minnetle ve elbette özlemle yad ediyorum. Onun aziz hatırasını yaşatan yeni nesillere Şule Yüksel Şenler bilincini aşılayan vakfımızı ayrıca tebrik ediyorum. Aklı Selim, Kalbi Selim, Zevki Selim sahibi bir nesil yetiştirmek arzusuyla gerek eğitim, kültür, sanat, aile, kadın, çocuk ve sağlık alanlarında yürüttüğü faaliyetlerle gerekse farklı başlıklarda düzenlediği seminer, sergi ve konferanslarla Şüle Hanım'ın mirasına sahip çıkan vakfımızın çalışmalarını takdirle takip ediyorum kendi ifadesiyle anneleri fetih neslinin yetiştiricisi olarak gören Şule ablamız bir eserinde eğitim ve aileye ilişkin şu cümleleri kuruyordu. İmanlı ve güçlü nesillerin yetişmesi için dini, milli ve ahlaki terbiye ve eğitime son derece ehemmiyet verilmelidir. Bu terbiye evvela ailede başlar. Aile ise bu eğitim daha çok anneye düşmektedir. Eğitim ve kültür sahasındaki faaliyetlerini işte bu anlayışla sürdüren vakfımızın geçen hafta Milli Eğitim Bakanlığımızla imzaladığı protokolle bütün bu çalışmalarını yeni bir merhaleye taşıdığını görüyoruz. Protokol kapsamında 81 ilimizde 81 okul kütüphanesi, 11 deprem şehrimizde ise 28 eğitim ve meslek atölyesi kurulacak. Ayrıca içinde bulunduğumuz eğitim öğretim yılında 15 bin öğrencimize kırtasiye desteği sağlanacak kendilerini tebrik ediyor. Şule Yüksel Şenler Vakfı'nın tüm mensuplarına yürekten başarılar diliyorum. Diğer taraftan ortaya koyduğu mücadeleyle tüm dünyada hafızalara kazınan zulme rıza göstermeyip adaletin sesiyle haykıran şehit Malik El Şahbaz'ı yani Malcolm X'i de yine rahmetle, hürmetle anıyorum. Merhum Malcolm X'te baskıları aldırmadı. Tehditler karşısında yılmadı. Zorbalara ve zorbalıklara boyun eğmedi. Ayrımcılığın kurumsallaştığı bir dönemde karizmatik ve cesur kişiliğiyle ırkçılığa meydan okudu, eşitsizliğe baş kaldırdı. Merhum Malcolm X doğruları seslendirmenin cesaret gerektirdiği bir dönemde şöyle haykırıyordu. Ben gerçeğin peşindeyim. Kimin söylediği önemli değil. Ben adaletin peşindeyim. Kim için veya kime karşı olduğu önemli değil. Değerli kardeşlerim, kıymetli misafirler, yaşadıkları çağ mühürlerini vuran her iki ismin de ortak özelliği şuydu. Şartlar ne kadar çetin olursa olsun zulüm kimden gelirse gelsin hakkı ve hakikati son nefesine kadar savunmak, inandıkları yoldan asla sapmamak, dönmemek, ayrılmamak. Aralarında binlerce kilometre mesafe vardı. Ama her iki isim de vicdan ve adaletin hak ve hakikatin farklı coğrafyalardaki gür ve mağdur sesi oldu. Dikkat ediniz. O cesur sesler gök kubbede öyle güçlü bir makes buldu ki yankıları bugün bile duyulmaya hissedilmeye devam ediyor. Gönüllerimizin sultanı, hayat ve hidayet rehberimiz Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştu. Allah'a yemin olsun ki bu davamı terk etmem karşılığında sağ elime güneşi, sol elime de ayı koysalar Allah'ın dinini güçlendirince veya bu yolda canımı verinceye kadar asla bundan vazgeçmeyeceğim. İşte bu örnek duruşu hayatlarının merkezine yerleştiren, bu uğurda çile çeken ve bedel ödeyen her iki isim hiç tartışmasız hem kalplerdeki hem de tarihteki yerlerini almışlardır. İnşallah ebediyen hayırla, şükranla, büyük bir hürmetle hatırlanacaklardır. Rabbim onlardan razı olsun. Bizi de onların gittiği yoldan bu kutlu güzergahtan ayırmasın diyorum. Yine sizlerin vasıtasıyla Dünyanın farklı kıtalarında kalpleri bizimle atan ümmet olma şuurunu sözleriyle, fiilleriyle, yürekleriyle ortaya koyan her bir kardeşime selamlarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Bizim de katkımızla tesis edilen ateşkesin ardından İsrail'in tüm ihlallerine rağmen yaralarını sarmaya çalışan Filistinli kardeşlerimiz başta olmak üzere Sudan'da, Yemen'de, Somali'de ve daha pek çok yerde zor günler geçiren tüm mazlumlara gerek şahsım, gerek eşim, gerekse milletim adına buradan dayanışma mesajlarımı yolluyorum. konferans ve sergimizin hepimiz için bir kez daha hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, çok değerli kardeşlerim, insanlık binlerce yıllık tarihinde şuna defalarca kez şahitlik etmiştir. Haksızlığın karanlığı, hakikatin ışığını asla bastıramaz. Doğru kendine eninde sonunda bir yol bulur. Bir mecra açar ve çağlayan bir ırmak misali gönüllere akar. Kalpleri aydınlatır. Engelleri aşar ve nihayet coğrafyaya yayılır. Sizlerin de bildiği üzere kelime anlamı itibariyle şule Işık alev parıltı demektir. Altı yıl önce dualarla ebediyete uğurladığımız Şule Yüksel Şenler adalet ve hakikat ışığının Türkiye'deki en güçlü yansımalarından biri olmuştur. Şahsımın ve eş, değerli eşimin hayatında çok özel bir yeri olan Şule ablamız 81 yıllık ömrü hayatına asırların taşıyamayacağı bir mücadele azmini sığdırmıştır. Kitaplarıyla, makaleleriyle, Anadolu'yu karış karış gezdiği konferanslarıyla, röportajlarıyla hülasa kalemi ve kelamıyla bizlere fevkalade güçlü bir miras bırakmıştır. Türkiye'de başörtüsü davasının sancaktarlığını yapmış, düşünce ve ifade hürriyetinin, kılık kıyafet özgürlüğünün tam anlamıyla sağlandığı bir ülke için fedakarca çalışmıştır. Rahmetli Malcolm X bütün uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter demişti. Evet, geriye dönüp baktığımızda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Türkiye'de bütün uyuyanları uyandırmaya bir şule, bir ışık, bir alev Yetmiştir. Tabi onun bu gayreti vesayetçilerin dikkatini çekmiş. O da Üstad Necip Fazıl ve daha nice fikir ve aksiyon insanı gibi bugün bize özgürlükten dem vuran faşist odakların radarına girmiştir. Gazete manşetlerinden hedef alınmış, sayısız takibata uğramış, kara listelere adı büyük harflerle yazılmıştır. Şuraya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Eğer dikkat etmezseniz gazeteler mazlumlardan nefret etmenizi, zalimleri ise sevmenizi sağlar. Malcolm X'in işaret ettiği bu tehlike milletimizin ve Şule yüksel şenleri sevenlerin basiret ve ferasetiyle bertaraf edilmiş kimin haklı kimin mağdur olduğu o günlerde bile çok net bir şekilde görülmüştür. Şule yüksel şenler ablamız defalarca tehdit edilmiş, evi kundaklanmış konferanslarına bomba ihbarları yapılmıştır. Ama o hapse mahkum edildiği dönemde bile davasından taviz vermemiş. Devrin eli sopalı müstekbirlerine boyun eğmemiş. Fikrin surlarına iman ve mücadelenin sancağını dikmişti. Onun duruşunu anlamak için burada bir noktanın altını çizmek istiyorum. Şule ablamız için çıkarılan özel af ile Bursa cezaevinden tahliye olması gündeme gelince ona bu zulmü reva görenlere cevabı şu olmuştu. Özellikle sevgili gençlerimizin buraya dikkat etmesini rica ediyorum. Salonda olanlar veya olmayanlar, ekranları başında bizi izleyenler, buraya dikkat. Şule ablamız şunu söylemişti. Suçsuzun affedildiği nerede görülmüş? Ben kanunlara riayet eden bir fert olarak Mahkumiyetimi devam ettiriyorum. Dışarı çıkmayı reddediyorum. Benim buradan ancak cesedimi alırsınız. Ve devamında dört duvar arasında kaleme aldığı hür mahkumdan Mahkum Hürlere adlı şiirinde kendisini sevenlere şu mısralarla seslenmişti. Değil mi ki müminim? Baş eğmem zalime, zalimin zulmü vardır. Hak yolunda aleme, zindanda olsam dahi görünür bana cennet şeref duyun kardeşler, acımayın halime. Değerli misafirler, çok kıymetli kardeşlerim, biraz önce Doktor İlyas Şabaz, merhum babasının karşılaştığı zorlukları ve verdiği o epik mücadeleyi bizlerle paylaştı. İlyas Hanıma, şahsımı ve değerli eşimi onore eden, ilham verici ve ufuk açıcı bu konuşması için teşekkür ediyorum. Sayın Şabaz'ın anlattıklarına baktığımızda hem benzer bir direnişi, hem benzer bir trajediyi merhum Malcolm X'in hayatında da görüyoruz. Malcolm X henüz çocukken ırkçı ve ayrımcı sistemin mağduru olmuştu. Daha 5 yaşındayken evleri kundaklanmış, tıpkı amcaları gibi babasını da failin meçhul ırkçı bir cinayete kurban vermişti. Babasının katledilmesi onu ve ailesini çok sarsmıştı. Ortaokul öğrencisiyken öğretmeninin söylediği bir söz ise Malcolm X'in hayatında büyük bir kırılmaya yol açmıştı. Şahsıma ve ölü yıkayıcısı mı olacaksınız sorusuna sık sık muhatap olan pek çok imam hatipliğe aşina gelen bu ibretlik anekdodu bakınız burada sizlere aktarmak istiyorum. Malcolm X içinde bulunduğu tüm imkansızlıklara rağmen sınıfının en gözde öğrencisidir. Bir gün öğretmeni ona ne olmak istediğini sorar. O da heyecanla avukat olmak istediğini söyler. Bunun üzerine öğretmeni Malcolm X'e ömrü boyunca asla unutmayacağı bir cevabı verir. Bu bir zenci için pek gerçekçi bir hedef değil. Devamında avukatlık yerine marangozluğu tercih etmesinin bir siyahi için daha gerçekçi olacağını söyler. Evet değerli dostlarım daha genç yaşlarda ırkçılık ve ayrımcılığa karşı isyan bayrağını açan Malcolm X'e de aynı yollardan aynı zorluklardan geçmiştir. Adaletsizlikleri ve temel insan hakkı ihlallerini Sadece Amerika'da değil, Birleşmiş Milletler dahil tüm dünyada gündeme taşımış haksızlıkların son bulması için canı pahasına mücadele etmiştir. Yalnızca ten renginden ötürü ayrımcılığa uğrayan, dışlanan, şehirlerin çeperlerine sıkıştırılan Amerikalı siyahilerin yükselen sesi ötekileştirilen milyonlarca insanın gür sadası olmuştur. Hiç şüphesiz o da birilerini rahatsız etmiş, sömürü ve eşitsizliğe dayalı bu düzenin sahiplerinin öfkesini üzerine çekmiştir. Hak ve adalet arayışına devam ettiği yıllarda onun da evi kundaklanmış, o da defalarca hedef alınmış ve sonunda 40 yaşındayken maalesef menfur bir suikastle aramızdan ayrılmıştır. Rabbim ruhunu şahat, mekanını cennet eylesin diyorum. Malcolm X'in şu sözü doğumunun 100. şehadetinin 60. yıl dönümünde zalimlere karşı mücadelemizde bize hepimize ilham oluyor. Zulüm kısmak istediği sesi nara yapar ve bazı ölüler yaşayanlardan daha yüksek sesle konuşur. Hem merhum Malcolm X hem Şule ablamız artık aramızda olmasalar da konuşmaya mücadeleleriyle milyonları etkilemeye İlyasa Hanım'ın da az önce isabetle işaret ettiği üzere insanlar ve ülkeler arasında köprüler kurmaya devam ediyorlar. Ülkemizde ise Malcolm adı sadece gönüllerde ve zihinlerde değil, Amerikan Büyükelçiliğinin olduğu caddede de yaşamayı sürdürüyor. Şunu da büyük bir övünçle ifade etmek isterim. Merhum Malcolm X'in çocuklarına Avrupa'yı dize getirdiği cihetle Atilla ve Kubilay gibi Türk isimleri vermesi kendisini bizim gönlümüzde çok daha farklı bir yere taşımaktadır. Şurası bir gerçek ki zulüm, şiddet, baskı ve ayrımcılık olduğu müddetçe buna direnenler de olacaktır. İlhamını kendilerinden öncekilerden alan bu direnişçiler Malcolm X'in ve Şule ablamızın mücadele sancağını gururla taşıyacak ve yücelteceklerdir. Biz de son nefesimize kadar bu iki abidevi ismin aziz hatıralarına sahip çıkacağız. Emanetlerini inşallah yere düşürmeyeceğiz. Yarım asrı bulan siyaset hayatımızda bize olan teveccühü hamdolsun asla boşa çıkarmadık. Emanete halel getirmedik. Dik durduk ve hiçbir zaman diklenmedik. Değerli eşim Emine Erdoğan'ın ve çocuklarımın yüreklendirmesi, aziz milletimizin de güçlü desteği sayesinde başörtüsü yasakları başta olmak üzere en zorlu engelleri, en çetin badireleri aşmayı hamdolsun başardık. Arakan'dan Somali'ye, Suriye'den Gazze'ye nerede bir mazlum varsa onun imdadına koşmaya, yarasına merhem olmaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da kimseden korkmadan, kimseden çekinmeden müstevliler ve müstekbirler karşısında asla geri adım atmadan hakkı söyleyecek, hakkı savunacak, hakkın hatırını gözetmeye devam edeceğiz. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle Sayın Doktor İlyas Şabaz Hanım'la birlikte programımızı teşrif eden tüm misafirlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Şule Yüksel Şenler Vakfımız ile Malcolm X ve Beti Şabaz Merkezi'ni bu güzel sergi ve konferans için tekrar tebrik ediyorum. Ayrıca 20 şehidimizi tekrar rahmetle anıyor ailelerine başsağlığı dileklerimi şahsın ailem milletim adına özellikle ifade ediyorum mekanları cennet olsun inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu kıymetli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Efendim programımız henüz bitmedi. Şimdi bir hediye takdimimiz olacak. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bir süre daha misafir edeceğiz sahnede. Ve Cumhurbaşkanımıza eşlik etmek üzere Şule Yüksel Şener Vakfı Onursal Başkanı Saygıdeğer Emine Erdoğan Hanımefendinin sahneyi teşriflerini arz ediyorum alkışlarınızla. Abi. ve efendim hediyeyi takdim etmek üzere Şule Yüksel Şenler Vakfı Mütevelli ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Leyla Şahin Usta hanımefendiyi de sahneye davet ediyorum bu özel hediyeyi verecek Sayın Leyla Şahin Usta hanımefendi takdim edilen hediye efendim Hatat Emin Barın Beyefendi'nin eseri olup Hatat Mehmet Çebi Beyefendi tarafından muhafaza edilen Hufi Makili hatla müteselsil Allah ismi şerifi yazmaktadır. Bir fotoğraf karesi şu anda çekiliyor ve Evet, e, şu anda Senegal Cumhurbaşkanı'nın eşi dediği Marie Kone Paye hanımefendi, First Lady hanımefendiyi de sahneye alacağız. Sayın İlyas Aşahbas hanımefendi sahnede. Ve Senegal First Lady'si Marie Kone Paye hanımefendi de sahneye gelecek. Ve bir bugüne ilişkin, bugüne dair bir fotoğraf karesi daha olacak. Şu anda First Lady'nin buraya gelmesini bekliyoruz. Oradaki alanı biraz hızlı açabilirsek lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız sahnede, Sayın Emine Erdoğan hanımefendi sahnede bu özel günü taçlandırmak için bu özel günün anısına bir fotoğraf karesi bırakılacak tarihe bu fotoğraf karesinde Sayın İlyas Şahbaz efendi ile birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye Senegal First Lady'si eşlik ediyor. Çok teşekkürler. Onu da sahnede gördük. Şimdi bir fotoğraf karesi daha alalım. Efendim şimdi de Şule Yükselçenler Vakfı mütevelli ve yönetim kurulu üyeleri sahneye gelecekler. Buyurunuz efendim. Bu son kare fotoğraf çekimimiz olacak. Sayın Şule Yükselçenler Vakfı mütevelli ve yönetim kurulu üyeleri de sahnede. Yankılar sergimizin açılışını yaptığımız bu özel günde ve hem Malcolm X'i hem de Şule Yüksel Senler ismini andığımız bu özel günde bu sergiye Şule Yüksel Fenler Vakfı'na emeği geçen isimlere çok teşekkür ediyoruz değerli misafirimiz. Değerli misafirimiz, The Malcolm X'den Dr. Betty Kaplan Center Yönetim Kurulu Başkanı Elias Ahşaplas Hanımefendi'ye katılımlarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Sayın Senegal First Lady'sine katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve herkesi uğurluyoruz. Çok sağolunuz. Sizleri yerlerinize alabiliriz. Sayın Yönetim Kurulu üyelerimize teşekkürler. Yankılar sergimiz 14-27 Kasım 2025 tarihleri arasında ziyarete açık olacak. Sizleri de şu an itibariyle bu eşsiz sergiyi izlemeye davet ediyorum. Tüm misafirlerimizi, fuaya alanındaki sergimizi görmek için davet ediyorum. ...katılımlarınızla bizleri onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Zatı Devletimize teşekkürler. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Senegal Cumhurbaşkanı'nın eşine çok teşekkür ediyoruz. First Lady'e ve Malcolm X Vakfı Başkanı Sayın... ...Elias Aşaf'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanımız... Nedir tüm bu duyguların mayası? dersin ki o bir gönül kalesi hem dünyada hem ahirette huzurun sağlam bir köprüsü